Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte car parking oynayacağız. Şuradan gidelim. Para kasacaktım arkadaşlar. O yüzden demin böyle olmuyor. Yapıyorum. Bakın arabalarımı göstereyim. Böyle bir bu var. Bir de bu var. Başka araba yok arkadaşlar. Lewis diye. Bu bölümde bunu alalım ya arkadaşlar. Çok güzel bir araba süreceğiz. Sonra şu Bugatti şey var ya, onu alalım sonra. Bugatti level'ı. Açıl, açıl. Tamam. Şöyle hızlıca gidelim de. Gel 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 hop. Diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu kanalımda olun.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Belki ne diyorsun sen Berke?
Ben de video çek. Şimdi çekme dersin. Biliyor musun ben bunu geçtim.
Sen de çekerdin de.
Ama belki zor olabilir bu.
Sen de çekerdin de.
Bu bölümler zor dersin.
Şimdi belki ben videonun başlayışında tek başıma çektim ya, o yüzden. Sana öbürkü bölümde çektireceğim, tamam mı? Sen öbürkü bölümde benimle beraber çekersin. Tamam. Tamam hadi sırası oynayalım artık. Öbürkü bölüm ben para kasıyoruz azıcık.
Kenara koyar mısın?
Para kasıyoruz.
Tamam.
Ne araba alacağım sana?
Ne BMW'yi mi aldın?
BMW'yi aldım ben.
Neredeyse çektim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Belki ben kullanırsın.
Ben de bilmiyorum.
Peki ben abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hayır diyemezsin, benim kanalım lan bu. Orada Berke Berberoğlu yazmadım ki. Berat Berberoğlu yazdım profilini.
Bu arada benim arkadaşlar çıktı. 2 tane.
Çıkabilir. Bana ne? Çıkabilir belki. Çıkabilir yani. Ne yapabilirler ki?
Evet çıkar.
Çıkabilir. Hadi Berke. Arkadaşlar online oynayacaktım ama online de olmaz. İnternet boşuna gitmesin.
Arkadaşlar Roblox'u çekecektik ama çekemedik.
Berke. Roblox ben diyeyim.
O ne?
Roblox'ta e-postamı bilmiyorum ki ben ne. Kanalımı açmasını biliyorum ama e-postamı bilmiyorum. Böyle bir şey mi olur?
Ben e-postamı bilmiyorum.
Senin e-postan hiçbir zaman yoktu ki. Senin telefonun yoktu ki.
Vardı ya. İşte.
O vardı ama bozuldu işte. Artık e-postan e-postan yok.
Evet. Yani telefonumu yaptırınca e-postam var.
Ya yaparım ben sana e-posta.
Hop. Şimdi geri yap.
Şöyle.
Yapalım. Hop.
Hops, ups, ups, ups dedim böyle ups. Ya ben yapmadım ki ama oraya ucu ucuna oldu ya.
Girdim.
Girdi evet. Ben çarpmadım ki oraya.
Orada tır kasası var.
Evet.
Tır da buraya nasıl geçti ki?
Berke öyle yapma. İyi geliyor. Berke
E ben oraya çarpmadım ki.
çarptın yalancı. Q diye çarptın.
Yo. Hızlıydı ama. Keşke buraya arabayı...
Neredeyse çarpıyordum.
Yani çarptın.
Allah çarpıyordum.
Çarptın da yavaş çarp.
Hayır çarpıyordum neredeyse.
Çarptın.
Hayır sıyırdı lan sıyırdı. Sıyırdı oldu. Ne biçim oldu arkadaş. Tekerlek arabanın üstüne. Böyle saçmalık var mı ya?
Yani güzel değilsin. Hadi herkes oynayınca birbirine karışıyor.
Ne oynasın?
Belki sen bana karıştın çünkü evet.
Hadi herkes birbirine karışmıyor. Oynayacağım.
Sonraki bölüm ben oynayacağım.
Sonraki bölümde ben oynayacağım.
Sonraki bölüm hayır. Sonraki bölümde dedim ki sen gelmeden önce ben oynayacağım dedim, onu dedim.
Sıyırdı.
Bugatti'yi oynayacağım dedim.
Sıyırdı ama.
Evet.
Az önce de sıyırdı.
İçine girdim. Tekerlek nasıl yediğini bilmiyorum. Bak bu değdi, bak değdi bu.
Ben sana çok çarptım.
Bunların da düşmesi yani.
Ama sen bana karıştın.
Hayır. Oyun işte. Çok saçma bir şey.
Evet.
Oyun aziz değil aziz.
Ben sen bu arabayı alsana.
Hayır, bu araba
Para kazan.
zaten BMW'yi zor aldım ben.
Para kas.
BMW'yi zor aldım. Bunu nasıl alacağım?
Ben
Ya ben
zor aldım.
hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden ya. Ne yapıyorsun?
Sıra bende.
Hayır. Sen karışma bana. Değdirdin işte.
Karışma.
Elime değdirdin. Değdirme bir de. Tamam sus. Hadi 1, 2, 3, 4.
Evet.
Ayağında değdirdin bana. Bak belki konuşan oynamıyor tabletle. Direkt salona gidiyor. Ben de arkadaşlarla konuşabilirsin. Ben de konuşmayacağım ama, tamam mı?
Hı hı.
Arkadaşlar şuradan zar zor geçmeye çalışıyorum. Ben de öyle. Aha o geçti bak. Öbürkü bölüm ben oynayacağım arkadaşlar, öyle dedim.
Öbürkü bölümde de ben oynayacağım arkadaşlar.
Hayır, öbürkü bölüm ben.
Tamam.
Ne konuşuyorsun ya? Ayağını yedin değil mi sen? Böyle yapacağım o yüzden ben de ceza olarak.
Yok.
Böyle yapacağım böyle.
Ya ben böyle yaptım.
İşte sen öyle yaptın, ben de öyle yapacağım. Hayır. Cezam bu. Hadi. Hadi hadi. Ve senle konuşabilirim. Sen benim dikkatimi dağıttın.
Hı hı.
Nerede?
Bana ne, ben de sana yapacağım.
O zaman sen geç, sen git o zaman. Hayır. Ben seninle sadece hesaplaştım.
Sen bana ne yaptın?
Cezaydı ceza. Sen bana yaptın ya.
Abi arka arka yapacağım.
Bak yapma yapma, öyle yapma bak.
Arka arka yapacağım.
Tamam. Sus.
Arkadaşlar buradan geçmek kolay. Bakın buradan böyle sığması zor. Küçük arabalardan var. Küçük arabalardan nasıl geçiyor? Dur şöyle geri geri hop. Yavaş. İlla böyle mi dönmem gerek benim ya? Zorlaştıracak beni ya. Konuşamazsın öyle yap. Dur arkadaşlar şuradan geri geri gelelim. Durun. Şöyle yapamıyorum. Böyle mi demek istiyorum arkadaşlar? Berke geç. Başını sallama. Ya sen ne ya? Ben de haksızlık yapabilirim. Böyle böyle yapabilirim. Böyle böyle yapabilirim. Ben öyle yaptım ya. Böyle böyle. Ne? Oynayamaz.
Arkadaşlar ama like atmayın.
Hayır. Sana benim kanalım. Sen konuşamazsın. Like atmam. Benim söylediğim taklit yapmasın ya. Benim taklidim ya.
Konuşamazsın.
Konuşurum. Sen de zaten böyle böyle yapmam.
İlla böyle yapmam lazım ben.
Ben senin dediklerini tekrarlama. Geri geri gelmem lazım. Hadi. Yandım bak.
Demek ki geri geri geleceğiz. Geri geri geri.
Yastık şeker. Unutma.
Olmuş bakayım sen. Arkadaşlar bu arada
Dur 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 dur.
ses yaptıkları için
Berke yapma. Yapma. Sen özür dilemen gerek kendine. Özür dilemen gerek. Ups, ups. Geri geri de zor oluyor arkadaşlar ya.
evet.
Şuna bakın.
Anne video çekiyor.
Üf, ne yapıyorsun sen ya? Ben de böyle yapacağım o zaman. Çakal. Yanıp da bana söylemeyeceksin he. Hadi git git. Berke git. Gitmen gerek, gitmen. Orada yaparsın. Hadi git git, hızlı git. Hızlı. Ben öyle yaptım. Berke yapma. Yapmasan ne olacak? Yapmasan ne olacak? Hop. Yapamıyorum ki zaten. Hızlı hızlı git, ben hızlı hızlı gittim. Öyle gazı bırakıp hemen öyle öyle yapmadım ben. Hızlı hızlı gittim. Berke ne yapıyorsun? Yere gitme. Git git git. Aferin, ne yapıyorsun? Git oynama.
Oynarım.
Aynen.
Sana ne?
Öbürkini de ben oynayacağım. Git o zaman.
Öbür.
Git git hemen videodan çık. Çık videodan o zaman.
Çıkarım çıkma.
Git. Arkadaşlar. Ya git.
Bebek.
Git lan. Ne yapıyorsun?
Gidin.
Ya git. Yastık atıyor arkadaşlar bana ya. Çabuk. Yastık atıyor bana ya.
Arkadaşlar geri gelelim. Arkadaşlar bu level'ı bitiremezsem videoyu kapatacağım ya. Maalesef olan bu Bugatti böyle level oynayamayacağım. Geçelim. Bay bay. Görüşürüz.